İsmail Ali Uzun.
Evet, ben her zaman derim, bir lig vardır, bir Şampiyonlar Ligi vardır. Kırkpınar'da Şampiyonlar Ligi güreş olarak. Evet, Şampiyonlar Ligi'nin ağası Ufuk Özün ağamla beraberiz. Ağam, öncelikle Kırkpınar güreşlerinde tekrar ağa oldunuz. Altın kemeri aldınız. İnşallah e, Seyfettin Selim ağam gibi beş sefer altın kemer nasip olur diyoruz. Hem Kırkpınar'da güreşler güzel geçti, hem buradaki güreşler için burası biliyorsun Edirne bölgesi. E, Kel Alço'da yirmi yedi yıl senin ağalık yaptığın Kırkpınar'da baş pehlivanlık yapmış arasızlık yirmi yedi yıl. Neler desin ağam?
Bir şey demek zorunda mıyım?
Tabii ki ağam.
<laughs> Şimdi tabii Kel Aliço e, ismini tarihe yazdırmış. Çok çok önemli bir baş pehlivan. Yaptıkları ortada, yani o kadar büyük bir pehlivan ki çoğu zaman karşısına kimse çıkmamış bu anlamda. Ben buradaki güreşlere ilk defa geliyorum. Ee, rahmetli İbrahim abi çok iyi tanırdım. Çok güzel bir insandı. Gerçekten yani bazı insanlar var. Onların buradaki statülere almasına gerek yok. Gerçekten ağadır onlar. İbrahim abi de rahmetli öyle bir insandı. Ağaydı, eli açıktı. Çok cömert bir insandı. Çok alçak gönüllüydü, çok samimiydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yani bugün e, buraya gelmemdeki en büyük sebep rahmetli e, İbrahim abinin hatırıdır.
Bir de ağam, bakanımız buradaydı. Tarım Bakanımız e, fidanla ilgili söz aldınız. Gerçekten çok güzel bir şey. Biliyorsun ülkemizde bu sene yangın oldu. E, bunlarla ilgili gerçekten bakanımız güzel şeyler söyledi. Neler dersin o fidanla kampanya yaptığınız fidanla?
Şimdi bunun temelinde e, şuna bakmak lazım. Türk insanı her zaman e, bir birlik, beraberlik ve dayanışma içindedir. Özellikle böyle yani yangın da bir afet. E, depremde, selde vesairede hemen bir araya gelen bir millet. Yıllarca e, özgürlüğü için, iradesi için savaşmış bir millet. Dolayısıyla buradan hareketle orman yangınlarında e, aslında Bursa'da Hakan ağamızın e, gecesinde otururken belediye başkanımıza yani Bursa yanıyor, yani o görüntüyü görünce hemen dedim ki bizim buna duyarsız kalmamamız lazım. E, bir yandan da yani ağalık makamını da doğru tanıtıp güncellemek gerekiyor. Yani eskiden ağalar çok daha e, söz sahibi ve statü sahibiymiş. E, şimdi de biraz daha buraya dikkat çekmek, hem insanları özendirmek, e, hem bu işin arkasında durmasını sağlamak için böyle bir proje başlattık.
Ee, sağ olsun Edirne Valimiz de bugün e, Bakan Bey'in burada olacağını söyleyerek normalde Edirne'de yapacaktık. Hem güreşte de birleştirelim istedik.
Evet davulcular, davulcular.
Ee, Bakan Bey de çok güzel bir destek vardı.
Evet değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız.
Mesela ben kendi adıma e, beş yüz milyon fidan dikildiğini bilmiyordum.
iki bin on beş iki bin on sekiz yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı.
Bunu da öğrenmiş oldum. Herkes de öğrenmiş oldu. Davetimizi de geri çevirmedi sağ olsun.
iki bin yirmi üç yılı C B Enerji Türkiye Yağlı Güreş Lig Şampiyonu.
beş yüz seksen beş milyona tamamladı. Biz de ağalarla aramızda konuştuk. Bu kampanyayı nasıl büyütebiliriz diye bakıyoruz.
iki bin yirmi beş yılı C B Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi Lig Şampiyonu.
O beş yüz seksen beş milyon dedi. Benim gönlümden altı yüz milyona tamamlamak geçiyor.
altı yüz altmış dördüncü tarihi Kırkpınar Güreşleri.
İnşallah böyle bir şey olur.
Son olarak da şunu söyleyelim. E, biliyorsunuz Fenerbahçe büyük bir takım.
Türkiye Cumhuriyeti Baş Pehlivanı
E, yönetime girdin. E, artık güreşte değil sporda da varsın. Süper Lig'de de varsın diyelim.
Sağlık görevlisi hemen protokolün önüne.
Bu yönetime girdim meselesi
Sağlıkçılar
Yok destek, e, yani spora da Süper Lig'e de bir desteğin
olur.
pehlivanlarımıza başarılar diliyorum.
olacak inşallah.
Spordan, Süper Lig'den ziyade Başkan Ali Koç'un oradaki e, duruşu ve desteği önemli. Kendisi sağ olsun e, bizim Kırkpınar Yağlı Güreşlerini, oradaki milli birlik beraberliği kendisi çok seviyor böyle şeyleri.
Evet, alkış yapılır görüyorsunuz güreşler kaynak yaptı, kaynak.
Bununla ilgili ne yapabiliriz? E, yani Fenerbahçe'nin hep böyle bir misyonu olmuş tarih boyunca. O da bununla eşleştirdi. Aslında o bize e, destek veriyor. Onun için değerli başkanımıza bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Tabii ki diğer kulüplerimizden de e, benzer görüşme taleplerimiz oldu. Bizi geri çevirenler oldu, kabul edenler oldu. Onları da e, zamanla kamuoyunda e, göreceksiniz. E, destekleyen de sağ olsun, desteklemeyen de. Onun dışında tabii milli takım e, e, Federasyon Başkan Yardımcımız e, Sayın Mecnun Otyakmaz da bu konuda bize destek veriyor. Çok güzel destekler alıyoruz. Yani biz o sporu tanıtıp desteklemek yerine onlar bizim milli duruşumuzu desteklemeyi e, bize söz veriyorlar. Onun için hepsine minnettarız. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Son olarak Oğuz ağam, genç ağa, e, tabii ki sizi gibi tecrübeli ağalar Kırkpınar ağasının yanında gördüğü zaman da onun için çok mutluluk. Genç ağam inşallah uzun süre ağalık yapar. Gerçekten koşturuyor, ağalık da yakışıyor Oğuz ağama.
Şimdi insanın genç olması başka bir şey. Bugün dünya sporlarına baktığınız zaman hep e, gençler önde ve rekorları da gençler kırıyor. İnşallah Oğuz da böyle şeyler yapar. Yakışıyor. İbrahim abiden el almıştır muhtemelen. Baktığınız zaman ben de Kırkpınar ağasıyım ama aslında bir buçuk yıllık falan bir ağayım. Dolayısıyla bu işin genç olmaktan ziyade bu işe ne kadar tutkuyla bağlı olduğun, ne kadar istekli olduğun, yani ne kadar gönüllülük esasıyla e, yaptığınla eşdeğer bir konu bu. Yani ağalık biraz öyle bir şey. Bence ağalık yaşları da gençleşiyor, düşüyor. Bu anlamda da ağalarla da bir e, organizasyonumuz olacak inşallah. Onun için böyle ağaların olması e, benim şahsen desteklediğim bir şey ve hoşuma gidiyor.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten hem giyimiyle hem duruşuyla e, Ufuk ağama çok teşekkür ederiz. Hakan ağam, Oğuz ağamla ilgili iki kelime ne dersin?
Tabii şimdi bu bölge, e, ben uzun yıllardır bölgeye geliyorum güreşler için. İbrahim Girgin ağamız zamanında da gelmiştim, biliyorsunuz onu Covid'de kaybetmişiz, kaybettik yani. Ee, onu tekrar yad ediyorum buradan, ruhu şad olsun. Dualarımız onunla. Burada e, bölge itibariyle gerçekten e, halk misafirperver. Halk misafirperver. E, şöyle özetlemek gerekirse e, Türk geleneklerine uygun, yani atasporumuz nasıl e, Türk geleneğinin bir sonucuysa e, misafirperverlik de Türk geleneğinin bir sonucu, alçak gönüllülük de Türk geleneğinin bir sonucu, e, mütevazi olmak, e, nazik olmak, kibar olmak, bunlar hep bizim geleneklerimizin ve kültürümüzün içerisinde olan değerler.
Güreşi seviyor.
Dolayısıyla ben burada aslında o yansımayı görüyorum. Hem İbrahim Girgin e, ağamız hem de Oğuz ağamız bunu en iyi şekilde bugün Er Meydanı'nda temsil anlamında bize gösterdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, biz de her iki ağamıza çok teşekkür ederiz.
Allah illallah Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımıza hep beraber alkışlar alalım maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.